Chat sizi bekliyorum. Yeni yayın açtım, oraya gelin. Kapatıyorum. Gelin, yeni yayın açtım, hadi. Hoş geldin. Oha, altı abone kazanmışım yayında. Ben mesela, uçarım mesela, ellere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela, uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Oh, fırtınalar esiyor. Hoş geldiniz. Evet, şimdi sese bak maşallah. Ben mesela, uçarım mesela, nerelere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela, uçarım mesela. Evet, şimdi sese bak maşallah. Tablet aynı kanalım, evet. on dakika sonra spora gideceğim. Orada seni izlerim Elasu. Tamam, teşekkür ederim. Chat, çocuk için mi yapayım bu arada yoksa yine büyük karakterler için mi yapayım kıyafet? Bakın bir çocuk için yapabilirim, bir de büyük için yapabilirim. Büyük yap bence. Tamam o zaman. Peki erkek için mi yoksa kız için mi? Kız. Tamamdır. Hmm. Aklıma gelmiyor ki ya. Hmm. Hmm, şöyle bir şey yapabilirim belki. Nereden?
Kaza. Tamam, çok iyi. Renklerini yapacağız bu arada. Hemen bana tip tip bakıp işte Elasu ne yapıyorsun falan demeyin sakın bana. Ekrana tip tip bakıp falan. Sakin olun, ayarlayacağız. Chat iki dakika yorum yazmayın. Aldım. Alamadım. Hayır. Of. Yazmayın. Yaz, yazmayın. Alamıyorum. Pişt, yazma yazma yazma. Tamam, yazabilirsiniz. Bekleyin. Chat geldiniz, izleyin. Chat bakın aynı bu şekilde. Hani Pinterest'ten kıyafet alırsınız ya. Onun gibi yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kendi aranızda konuşmayın bu arada. Ee, şu şekilde. Ay pardon pardon. Bu arada kendiniz nasıl kıyafet çizersiniz onu da göstereceğim. Ben normalde kıyafet de çiziyorum. Gör, gördünüz mü bilmiyorum ama kıyafet de çizebiliyorum yani. Eğer denerseniz de beni etiketlemeyi unutmayın bu arada. Hmm.
Evet, şu an güzel gidiyoruz. Bakın bu şekilde. Hep sanmıştım tarlasında bir adam. Ha, tamam tamam. Ödevlerinizi yapın ama bakın. İstersen ödev yaparken de beni izleyebilirsiniz bu arada, söyleyeyim ha. Eğer öyle bir imkanınız varsa. İmkan. Mod yapar mısın? Mod yapmıyorum. Tarlasında yapamıyorum. Ben de yapamıyorum. Bir şey diyeceğim. Nehir'i engelleyebilir misiniz? İstediğiniz kadar süreyle. Yeter ki engelleyin benim için. Bekleyin be. Geldik şimdi chat, bakın. Gördünüz değil mi? Evet şimdi chat gördüğünüz gibi. Ben bunu bu şekilde boyamak istiyorum. Azal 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 şarjım bitiyor. Hmm. Şey şarjı nerede? Şey şarjı yok. Burada işte gözümün önündeki şarjı da görmüyorum. Chat, onu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ama ben bir şey yapacağım. Ee, bunu boyamayacağım hatta direkt. Ben çizim yapıyorum ya. Çizimi de göstereceğim.
Siyah, beyaz, kare, çiz, um, evet çizgiler, tamamdır. Heh, istediğim şeye ulaştım şu an. Şu an istediğim şeye çok güzel bir şekilde de ulaştım. Balığım yaşıyormuş. Balığım öldü sandım. Balığım yaşıyormuş. Balığım öldü sandım. Perla mı? Perla mı? Perla ne alaka? Aa, Perla gelmiş. Perla hoş geldin. Bir dakika, sen Perla da olmayabilirsin bu arada. Tabii ki de alabilirsin. Beni böyle videolarınıza falan alırsanız ben çok mutlu olurum bu arada. Bu arada eğer Perla da olmayabilir bu arada, söyleyeyim yani. Çünkü Perla bana başka bir şey demişti de o yüzden. Perla olmayabilir. Şimdi chat bakın bunu böyle gördüğünüz gibi sileceğiz. Bu annemin hesabı. Bilmiyorum. Olmayabilir çünkü e, tek gidebildiğim hesap. Bir dakika, sen Perla'ysan mutlak kelime ne? Em, benim şeyim var. E, edit yarışmaları yapmıştım. Orada var. Oradan alır mısın lütfen? Karakterim. Hatta benim karakter yapma videom da var. Karakterimi oradan da yapabilirsin. Pelası. Tamam. Benim en sevdiğim renk.
Pelasu ne ya? Perla. Pelasu ne biliyor musun? Eğer e, cahil olmayanlar bilir benim bildiğim kadarıyla. Pelasu e, Meg için e, tam Perla derken e, Pelasu dedi yanlışlıkla. O artık herkes bana Pelasu diyor. Hatta Perla'ya da Pelasu diyorlar genellikle. Ama genel olarak bana Pelasu diyorlar. Lacivert çok seviyorsun. Mavi de denilebilir. Evet, sen gerçekten Perla'sın bu arada. Bir dakika. Hmm, şöyle diyeyim. Peki senle nasıl tanıştık? Bana güzel halin lazım. Karakter editlerimden al. Sen olur mu? Gördüğünüz gibi bu arada chat. Hmm. Instagram'ı bu arada attım. Sen benim Instagram'ıma bak bir. E, oradan böyle güzel bir link. Evet, bu gerçekten bir perla bu arada. Evet, gerçek perla bu. Bir dakika chat bu arada. Evet, chat nasıl oldu? Beğendiniz mi? Yani oluyor mu sizce? Mükemmel olmuş kankacığım. Daha yapıyoruz bu arada. Hesap çalındı sanırım benim. Hesaba giriş yapabiliyor musun bu arada?
Daha kaliteli oluyor. Ben bu şekilde alıştığım için bu arada. Bunları silin böyle, tamam mı? Aa, Eloş'um hoş geldin. Ne oldu Eloş'um? Hmm. Küstüm işte. Hı. Kime küstün lan? Kim seni kızdırdı? Söyle bakayım. Bana mı lan? Bir dakika, sen Reels videosu mu attın yoksa? Reels attıysa ve bakmadıysam ben bittim. Yok, Reels da atmamış. Ne oldu? Yanındaki herkese küstüm. Niye lan? Tekrardan oynarız. Ne olacak? Oynarız. Sizin için tekrardan oynarım ben. Oynatırım chat. Siz yeter ki isteyin. Ne oldu Elodie? Gözyaşım pıt. Ya ne oldu? Ne haklısın.
Ama telefonum da kapandı. Elodie'ye yazacaktım. Telefon kapandı. Telefonumu şarja takıp yazacağım. Çünkü acil. Ya Elodie neye küstün ya? Bu arada ironi bu arada farkına varmadıysanız da yani yuh derim. Ne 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 ne? Kapyu ne? Bu arada chat, Elodie ile size açıklamamız gereken bir şey var. Elodie unuttun mu kanka bilmiyorum ama doğum günü hediyen olarak sana çok güzel bir hediye vermiştim. Hatırlıyor musun? Elodie ilgi istiyor bu arada. Evet, ben de farkındayım şu an. Elodie kanka unuttun mu? Yoksa hatırlıyor musun? Sana doğum günü hediyesi olarak çok istediğin bir şey vermiştim. Sen onu açıklamadın. Ben bir kere açıkladım ama herkes duymadı Elodie. Unutmadım pelası. Tamam, sen mi açıklayacaksın yoksa ben mi? Oha bak Elodie bile bana pelasu diyor ya. Helal olsun lan. Videoyu söyleyeceğim şuş lan. Ha tamam o zaman susun lan. Yok bir şey. Tatlı Elodie ironi işareti. Aha kavga çıkacak. Herkes mısırlarını hazırlasın chat. Ee, Anastasia'nın filminden bile daha güzel bir film çıkacak şimdi. Elodie'nin büyük kavgası. Fight bir. Döveyim mi sizi? Şıklar.
Eşşoğlu eşek deme bak, çok gülesim geliyor eşşoğlu eşek deyince. Bu arada inşallah izliyorsunuzdur. Bir daha hayatımda size anlatmayacağım çünkü yoruldum. Yoruldum. Bir dakika, bu ne lan? Bu ne? Chat, bu ne? Çizim yeteneklerimi kaybediyorum. Biraz kıyafet yapmak üzere. Özür dilerim abla. Yok. Elasu yarın. Elodie sen ne zaman açıklayacaksın bu arada kanka şeyi? Şey var ya. Var ya işte. Anladın sen, doğum günü hediyen. Onu ne zaman açıklayacaksın ve e, hangi videonu açıklayacaksın? Çabuk açıkla onu. Yoksa öldürürüm seni. Bak açıklarım ha burada. Şuş. Sen şuş lan. Bir dakika lan. Aklıma bir şey geliyor. Bu Elodie değil bence. Neden biliyor musunuz? Bu bence Mabel. Chat. Bu Mabel bence. Elodie şu an hem ilgi de istiyor olabilir hem de Mabel da annesinin telefonu çalmış olabilir. Şu an çok aradayım. Yo değilim, ne alaka? Aha bu Mabel. Bence bu Mabel. Chat, bu Mabel. Bence de olabilir. Değil mi? Şuş diyor. Şuşun veletler. Bak Mabel lan. Mabel. Mabel manyak mısın? Git annenin telefonundan yazma. Git kendi telefonunu alsana ya. Kadın gitti sana. Helal suyu saçma gireyim mi şimdi? Bir dakika durun şimdi. Mabel, anlaşmamızı unuttun mu?
Hani e, ben senin neyin oluyordum lan? Hani Elasu yengen midir? Neyse, Elasu teyzene neden hani böyle hiç davranmayacaktın? Biz seninle çok fazla Pelasu teyze. Teyzene neden böyle davranıyorsun ha? Ben senin ananla kardeş sayılırım neredeyse. Neredeyse kardeş oluyorduk hatta. Var ya, siz bizim hikayelerimizi öğrenseniz biz Elodie ile arkadaş olmadan önce kardeş oluyorduk. Biliyor musunuz? Ah be o günler. Neyse. Ya chat. Bak Mabel. <gasps> Hoş geldin. Yapayım ben. Bir şey diyeceğim. Mabel, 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 Mabel. Mabel. Mabel abla sakin ol. Durun ya, ben onu sakinleştiririm. Ne Mabel, Mabel, Mabel. Değil mi ezberle? Yazıklar olsun be. Bak ha- teyzesine nasıl davranıyor. Zamanında annesini bile dolandırmışlığımız olan kız. Şimdi geldi beni arkamdan bıçakladı. Yazıklar olsun Mabel. Yazıklar olsun. Küstüm sana. Bundan sonra bundan sonra eğer bana e, hala bu şekilde davranırsan bu sefer Dipper'cı olurum, sana söyleyeyim. Dipper'cı mı olayım yoksa senci mi olayım? Nene ne lan? Ne bileyim oğlum. Nene gitti kız. Nene gitti kız. <laughs> Nene dedi kız. Mabel Elodie'nin Toca Boca'daki kızı mı? Ha, ay ben neden böyle okuyorum? Abla Mabel, ben artık Dipper'cı olacağım. Sen beni sattın. Biz anneni daha ne kadar dolandıracaktık. Ne kadar çok planlarımız vardı ama sen bunların hepsini suya düşürdün. Farkında mısın?
Vay be chat. Mabel bile arkadan vurdu ya. Daha kimseye güvenmeyin. Ay. Geliyorum. Kimden özür diliyorum lan? Vay be chat, gördünüz mü? Mabel teyzesine bakın çok sevdiği, e, anasını bile dolandırdığı, birlikte anasını neler yaptığımız. Babasını hatta biz en son ım, hamam böcekli odayı falan kilitlemiştik. Onları bile yaptığımız kız. Şimdi bana ne yaptı? İpucu olursan İşak seni döverim. <gasps> Tamam Mabel, özür dilerim. Ama sen de özür dile. <laughs> İzak ol. <laughs> Bu çok şahane bir sözcüktü Mabel. İshak olma, beni dövme. Isaac olup beni dövme lütfen. Korktum şimdi. <laughs> Mabel'ın tek anlaşabildiği teyzesi benim bu arada. Ağlayın kudurun gidin. Isaac Elas. Ay Mabel saçmalama. Bak kızı kudurttunuz ya. Tövbe tövbe. <clears throat> Benim de kes sesini. Ne? Mabel ne dedin sen? Mabel ne dedin sen? Ne dedin sen? Anana ver telefonu. Anana ver. Dipper'cı olurum bak. Giderim Lydia ve Dipper'cı olurum. Senle artık em, anneni bile dolandırmam. Gidip başka teyzelerine dolandır. Meseleyi halledek ve tamam ben kapatıyorum.